Herkese selamlar. Ben Emre Özpeynirci. Mayıs ayının bu ikinci programında Otoplan Yönetim Kurulu Başkanı Mürşit Unat'la tekrar beraberiz. Geçen programda yeni bir girişiminizden bahsettik. Lüks elektrikli taksi uygulamanız Yoyo'dan bahsettik. Önemliydi. E, sıkıntılarını bahsettiniz. Önümüzdeki dönemde büyüme potansiyelinden bahsettiniz. Bugün biraz da yeni servis plandan, yani bu da yeni bir aplikasyon aslında, yeni bir uygulama. E, şöyle ben girizgah yapmak istiyorum. Türkiye'nin en büyük problemi şu anda nedir? Yani araç parkının her geçen gün yaşlanması.
Yaşlı.
Yani insanların nüfusun büyük bir kısmı yeni otomobil alamıyor. Alabilenlerin de e, ikinci el alabiliyor. Onların da yüzde elliden fazlası, yani neredeyse yüzde altmışı on yaş üzeri araç alıyor. Yani servis bu noktada çok önemli.
Doğru.
Çünkü aracınıza iyi bakmak zorundasınız. Altın değerinde iyi verseniz bir şey olsa, kaza olsa yenisini yerine ikame olarak koyamıyorsunuz. Çünkü kredi yok, para yok baktığımız zaman. Şimdi servis plan bu amaçla mı kuruldu? E, bir sizden kısaca anlatayım çünkü bir aplikasyon aslında baktığımız zaman.
Ee, bir aplikasyon doğru ama servis plan aplikasyonun ötesinde aslında e, bir operasyon firması.
Operasyon firması.
E, şimdi bildiğiniz gibi biz aşağı yukarı otuz senedir e, Türkiye'de e, filo kiralama işinin içindeyiz. Şimdi filo kiralamanın, uzun dönem filo kiralama rentekardan biraz farklıdır.
Hı hı.
Rentekarcılar arabayı altı ay en fazla bir sene tutarlar. Araba bir kere bakım onarım yaparsa yapar, yapmaz.
Evet, ondan sonra satarlar.
E, lastik bile değişmez, satarlar. Yani kısa dönem rentekarcılar operasyonu bilmezler.
Doğru.
Şimdi operasyonu bilenler uzun dönem filo kiralama firmaları. Neden?
Çünkü üç yıl.
üç yıl biz veriyoruz, dört yıl veriyoruz. Zaman zaman iş bir bakıyorsun üç yıl vermişsin dört yıl uzamış, dört yıl vermişsin pandemi olmuş beş yıla uzamış vesaire. Bizde üç yüz bin kilometrede, üç yüz elli bin kilometrede bile kiradan dönen otomobiller oluyor. Şimdi biz yıllarca ne yaptık filo kiralama sektöründe? Yani Otoplan olarak daha belki firmalarımda biz ne yaptık? Biz bütün araçların bakım, onarımlarını, işte lastik ihtiyaçlarını vesaireleri hep optimum çözümle halletmeye çalıştık.
Hı hı. Doğru.
Şimdi burada konu şu Emre, optimum ne demek? Şimdi bir otomobilde mesela kaza oluyor. Ee, şimdi bu kaza olduktan sonra bu otomobili hem çok uygun fiyatla tamir etmeniz lazım, boyamanız lazım. Hem de aracı sattığınız zaman eğer kötü tamir edilmişse, kötü boyanmışsa değeri kaybediyor.
Değeri kayboluyor. Doğru. En büyük sıkıntı o.
Yani o yüzden opti, optimum kelimesinin karşılığı bu. En uygun şekilde biz kendi araçlarını e, bakım, onarım yaptıran, tamir eden bir kültürden geliyoruz. Şimdi biz ne yaptık bunu biliyor musunuz?
Hı hı.
Biz dedik ki ya biz bu işte bu kadar tecrübeliyiz.
Bir de biz zaman zaman aynı zamanda filo yönetimi de yapıyoruz. Mesela bu Servis Plan, bu yeni firmamızın bizim e, büyük müşterileri var. Yani e, bir miktar kiralama yapmayan, öz mal kullanan büyük firmalar var. Onlar kendi bakım onarımlarıyla uğraşmıyorlar. Servis Plan'la anlaşma yapıyorlar. Servis Plan e, bunların bütün araçlarını, onların filo yönetimini yapıyor.
Kurumsal firmalardan bahsediyoruz. Evet. Yapıyor.
Bakımlarını, onarımlarını yapıyor. İşte lastikleri şey yapıyor vesaire. Zaten bunu yapıyordu. Şimdi biz dedik ki biz bunu bireysel müşterilere açalım. Çünkü
Yani ben de kullanabileyim, sen de kullan, diğerleri de kullansın.
aynen senin eşin de kullansın, kızın da kullansın vesaire. Çünkü neden? Şimdi e, Türkiye'de özellikle senin de söylediğin gibi birinci konu araç parkı çok yaşlı.
Evet.
Yani Türkiye'de e, bakım, onarım masrafları diğer ülkelerin otomobil parklarına göre çok daha fazla. Bu birinci konu.
Ve artıyor, hızla artıyor.
Artıyor. İkinci konu, bu çok önemli. Daha evvel de aslında bahsetmiştik seninle, hatırlıyorum. Özellikle iki bin, yani son yirmi seneye bakarsanız Ö T V matrağına tabi olmayan ürünler içinde, yani pırlantanın fiyatı çok artmış, Ö T V olmuş. Atıyorum e, sigaranın fiyatı artmış, Ö T V, otomobil. Ö T V'ye e, muhatap olmayan kalemler içinde en çok artan bakım onarım masrafları.
Olmayan.
Bunun çeşitli sebepleri var. Yani son yirmi sene içinde e, biz bunu tabii filo kiralama sektörü olarak bütün son yirmi senenin bütün datası var elimizde.
Hı hı hı.
E, bunu tüketiciler de koruyor. TÜİK'e de girip bakabilirsiniz. Zaten bir otomobile almak Türkiye'de çok pahalı. İnsanlar birikimini veriyor. E bir de bunun bakımı, onarımı, kullanımı çok pahalı.
Kullanırken bakım tabii.
E şimdi biz dedik ki bizim böyle bir tecrübemiz var iken biz bunu halka açalım. Bu hizmeti e, bütün ülke insanları faydalansın.
Nasıl, nasıl oluyor yani halka açmaktan kastınız burada?
Şimdi şöyle oluyor. E, servis planın e, bağımsız, bağımsız Servis Plan diye bir firmayı gö- e, duydunuz.
Ben bağımsız, sizden bağımsız bir...
E, servis planın aplikasyonunu indiriyorsunuz. Orada çeşitli üyelik seviyeleri var. Yani diyelim ki ortalama bir şey üye oldunuz. Yani çok detaylı e, üyelik de var.
Hı hı.
Yani işte e, bir yere e, ne bileyim e, bakım, onarım e, gideceğin zaman şoför hizmeti veren üyelik de var.
Anladım yani.
Her şeyi de var. Yani konu o değil.
V I P üyelikler de var, evet.
Konu siz buraya üye olduğunuz zaman işte şimdi e, kış bitti, yaz geldi. Yaz lastiği alacaksın. Sen yaz lastiğini alıyorsun yirmi bin lira. Servis Plan yıllarca bu işi yaptığı için ve toptan aldığı için alıyor on beş bin liraya. Senin arabanda bir arıza oluyor, kaza yapıyorsun, atıyorum ben sana.
Ben sizin bütün avantajlarınızdan mı yararlanacağım?
Aynen bütün avantajlarımızdan faydalanıyorsun. Yani günün sonunda sizin işte ayda sen e, on bin lira harcıyorsan burada yedi bin lira harcıyorsun. Veya büyük bir kaza oldu, motorun gitti, şanzımanın gitti, sigortadan alamıyorsun, sigortan var yok bilmiyorum. E, doldu.
Hayır, garanti süresi dolmuş bir araçtan bahsediyoruz. Ben kaza yaptım ve o anda kaza yaptığım anda e, servis telefonunu bir yere aramak yerine aplikasyona girdiğim zaman en yakın servisi ve
Siz şimdi ne var? Önce size bu çok önemli. Orada kaza yaptım butonu var.
tamam.
Önce kaza yaptım butonunu basıyorsunuz.
Burada herhangi bir call center'a düşmüyorsunuz. Bizim burada kendi kendi bünyemizde olan, kendimize ait ve mekaniklerden oluşan bir call center demiyorum, bir iletişim merkezimiz var.
Hı hı. Hı hı hı.
Bu iletişim merkezi size hemen yani on beş saniye içinde cevap veriyor. Hemen işte gerekli talimatları veriyor, lokasyonu alıyor, hemen sağa çekin diyor, sakin olun. Çünkü insanın en panik olduğu zaman kaza yaptığı andır. Ve ondan sonra işte e, size çekicisi, ambulans gerekiyorsa ambulansı, çeşitli telkinleri vesairesi, yıllardır bu işi yaptığımız için biz kaza yaptım butonunda sizi ilk anda babanızı aramaya gerek yok.
Süreç, çekicisi yok.
Genellikle herkes babasını, abisini arar, işte ustasını arar vesaire.
Hı hı hı.
Özellikle gençler, hanımları söylüyorum. Biz burada bu işi manage ediyoruz. Ondan sonra bu aracı alıyoruz, çekiyoruz. En uygun şekilde tamir ettiriyoruz.
Onları şeffaf bir şekilde ben görebiliyor muyum? Yani fiyatları, miyatları.
Tabii tabii bütün bütün siz e, yani direkt e, siz, biz orada herhangi bir şeyimiz yok.
Her
Bizim iskontolarla sizin aracınız yapılıyor. Siz kendiniz e, o yetkili servisse yetkili servis veya bizim öngördüğümüz e, yerse orada kendinize size hesap çıkıyor.
yerse ona şey yapıyorsunuz. Okey.
Bütün kontrolleri bizden, iskontoları bizden ama emin olun yani burada biz e, yıllardır bu işi yaptığımız için mesela Allah korusun bir motor şanzıman arızasında sizin yüz bin lira vereceğiniz şeyi biz otuz bin liraya, kırk bin liraya en iyi şekilde yaptırıyoruz e, vesaire.
Hı hı. Ve sizin güvencenizde oluyor bu.
Onun için aynen ve de şu anda bu servis planı gerçekten çok e, düşük fiyatta. Çünkü bir reklam olsun, e, herkes e, duysun istiyoruz. Bu yarın öbür gün kaskosu olanların da kasko primini yükseltmeyecek e, bir şey.
Bir şekilde.
Ve burada burada esas konu ne biliyor musunuz? Yani bizim tabii biraz burada bankalarla beraber şimdi işbirliğimiz var. Sigorta şirketleriyle görüşmelerimiz devam ediyor. E,
Ha, ben onun üzerinden sigorta işlemlerini de yapabilecek miyim?
ben, mesela bu bir poliçe gibi de bir şey e, olabiliyor.
Hı hı.
İlave bir poliçe gibi bir şey. Senin kaskonu yükünü hafifletecek bir şey. Esas konu burada ne biliyor musunuz? Türkiye'de e, her yıl konuştuk. dokuz milyon ticari araç, e, pardon, e, otomobil artı ticari araç, ikinci el araç satılıyor.
Hı hı. Otomobil artı ticari araç satılıyor.
Bu ikinci el araçların mutlaka ve mutlaka bence servis plan poliçesiyle satılması, poliçesiyle de üyeliğiyle satılması gerekiyor.
Üyeli. Hı hı.
Ki alanda gönül rahatlığı içinde ya hiç olmazsa burada bir şey olursa işte e, ben arabamı e, işte otuz bin liraya değil on beş bin liraya yaptıracağım e, mantığında güvende hissetmesi gerekiyor.
Peki burada yani sonuçta ben aplikasyona girdiğim zaman bu de fiyatları görebiliyor muyum? Karşılaştırma mı yapabiliyorum? Yani ben mesela servis zamanı geldi aracımın ve garanti kapsamının dışındayım artık.
Yani şimdi şöyle. Evet.
Yani istediğim servise gidebiliyorum.
Evet. Evet.
Burada girdiğim zaman serviste benim karşıma seçenekler çıkıyor mu?
Şöyle oluyor. E, siz e, giriyorsunuz, diyorsunuz ki ben e, üm, görüyor sizi, Ümraniye'desiniz mesela.
Aha.
Ford araba kullanıyorsunuz. Atıyorum ben size. Size en yakın bizim anlaşmalı Ford servisimize yönlendiriyor.
Yönlendiriyor.
Sana diyor ki sen buraya git.
<clears throat> Hı hı.
İşte bilmem ne servise git diyor. O serviste zaten siz, e, zaten herkes bakıyor. E, daha evvel de sen başka yere servise gitmişsin vesaire. İşte orada mesela deniyor ki e, senin normal şeyin sekiz bin lira olmasına rağmen işte sen burada altı bin liraya yaptın. Şimdi mesela lastik e, ihtiyacın olduğu zaman fiyatı direkt görebiliyorsun, e, şey yapıyorsun.
Yaptırabiliyorsun. Evet, evet.
Servisi de aslında görebiliyorsun. Ama esas konu burada kazada sen sürprizlere gebesin.
Doğru, doğru.
E, bir kaza olduğu zaman e, gidiyorsun e, ya babanın tanıdığı Kemal abiye, ondan sonra Kemal abi sökelim bakalım edelim filan.
Ne çıkacak?
Biz tabii bu filo kiralama işinde büyük bir güvenilirliğimiz ve otuz yıllık tecrübemiz olduğu için kendi arabamıza ne uyguluyorsak aynı metotları size uyguluyoruz.
Tecrübesini kullanıyorsun.
Tabii bu, bu firmanın bir şunu bahsetmem lazım. Bir aplikasyonu yani iki tane I T'ci genç çocuk yapabilir filan. Bu öyle değil. Burada bir operasyon geçmişi olmayan, elinde bir database'i olmayan, yıllardır bu işi yapmayan bir firmanın bunu ancak I T ile birleştirip sunması gerekiyordu.
Tabii, tabii, tabii.
Biz bunu becerdik. Yoyo'da da öyle. Mesela e, geçen hafta konuşmuştuk. Yoyo da öyle. Bir aplikasyonun ötesinde Yoyo gerçek bir firma. Yani e, aplikasyonda başkasının arabası, başkasının şeyi oluyor. Burada e, bizim kendi her şey bizim, operasyon bizim.
Kendi. <clears throat> Her şey size ait.
Yani biz aslında I T ile desteklenmiş e, operasyon işi yapıyoruz.
Aslında baktığımız zaman tüketici için büyük kolaylık. Yani aplikasyona basıyorsunuz. Kaza anında kaza butonu var. Onun dışında sizin ihtiyaçlarınız zaten herhalde bu sistem algılıyordu. Servis zamanı geldi artık. Bak şuraya gidebilirsin, buraya gidebilirsin gibi.
Tabii.
Bunlar önemli özellikler. Buradaki peki nedir hedef? Şu anda e, kaç üyeniz var? E, neyi hedefliyorsunuz?
Ya tahmin ediyorum şimdi on üç on dört bin üye oldu ama yani burada ben e, bunun beş yüz bin, bir milyon üye olması gerekiyor bunun.
Hı hı hı.
Yani bunu, bunu gerektiriyor. Ya mantık bunu gerektiriyor ve e, tüketicinin avantajı bunu gerektiriyor. Tabii tüketici bunu daha yavaş yavaş e, duyuyor. E, ama e,
Burada rekabet de oluşur. Yani bir bayiler, servisler bu işe girdiği zaman biz de avantaj veririz bilmem ne yaptığımız zaman bu iş aslında tüketicinin lehine çok hızlı gelişebilecek bir şey.
ay, aynen, aynen ve de bu e, gerçekten de bu tüketicinin cebinden çıkacak parayı aslında e, e, düşürecek bir şey.
Aynen öyle.
Yani enflasyon, o TÜİK'teki yirmi yıllık enflasyondaki o artışı da engelleyecek bir şey.
Bakalım önümüzdeki dönemde çok enteresan çünkü Türkiye'nin ihtiyacı olan bir şey.
Aynen.
Servis maliyetleri her geçen gün artıyor.
Aynen.
Dediğiniz gibi Ö T V olmamasına rağmen e, son iki yıl, üç yılda baktığımız zaman fiyatların nasıl arttığını biliyoruz. Alırken zaten pahalı, e, kullanırken de bu kadar para ödemeyelim. O yüzden önemli.
Yani otuz senelik tecrübemizi biz burada aplikasyonla e,
Evet.
Göreceğiz önümüzdeki,
Türkiye'nin e, şeyine sunduk.
yani yetkili satıcılar da bunu herhalde izliyorlardır.
Biz, bize, bizle biz beraber çalışıyoruz zaten yetkili satıcılarla, e, servislerle vesaire.
Bunlar bir ama
Çünkü neden biliyor musunuz? Yetkili satıcı mesela atıyorum bir marka araba alıyorsun. E, iki yıl, üç yıl sonra garanti bitti mi? Bir daha kimse yetkili satıcının kapısı önünden geçmiyor.
geçmiyor, doğru.
Halbuki ben o sistemde e, uygun şekilde e, şeyse uzatılmış garantisini kullandırtıyorum, oraya yönlendiriyorum.
Onlar için de çok önemli. Doğru, çok doğru, çok doğru. Onlar da stabil olacak. Mürşit Bey, teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Aynen.
Arkadaşlar bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.